Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tam kıvamında çok lezzetli bir taş kadayıf yapacağız. Öncelikle tatlımızın hamurunu yaparak başlayacağız. Hamurumuz için kabımızın içerisine şöyle bir su bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Ardından bir su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir paket instant maya, şöyle bir fiske yaklaşık yarım çay kaşığı kadar tuz, yarım su bardağı kadar irmiğimizi de ekleyip harcımızı güzelce bir karıştırıyoruz. Ardından yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Hamurumuzun pankek gibi akışkan bir kıvamı olması gerekiyor. Evet, hamurumuz tam istediğim kıvama geldi. Toplamda bir buçuk su bardağı un kullandık. Şöyle kıvamını da göstereyim. Tam istediğim kıvamda oldu. Şimdi üzerini bir streç filmle kapatacağız hamurumuzun. Oda sıcaklığında yaklaşık bir on dakika kadar hafifçe mayalandıracağız hamurumuzu. Evet, hamurumuz dinlenirken biz de şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimiz için tenceremizin içerisine iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı su ilave ettik. Küçük bir parça da limon ekledik. Şimdi şerbetimizi ocağımıza alacağız. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca yine kısık ateşte bir on beş dakika daha kaynatıp şerbetimizi soğumaya bırakacağız. Artık hamurumuzu pişirmeye başlayabiliriz. Tavamız da neredeyse ısınmaya başladı. Ocağımız kısıkta bu arada. Kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz. Şöyle tavamı fırçamla hafifçe bir yağlayacağım. İlk başta yağlıyorum, ardından bir daha yağlamayacağız arkadaşlar. Harcımdan tavama döküyorum. Hamurumuzu yavaş yavaş kısık ateşte tek taraflı olarak pişireceğiz. Evet, üzeri tamamen göz göz olmaya başladı. Artık alabiliriz ocaktan. Bu şekilde devam edelim.
Taş kadayıflarımızı tek yönlü olarak pişirdik. Şimdi içlerini cevizle dolduracağız. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar cevizimi ilave ediyorum. Hemen şöyle elimize alıp uç kısımlarından baskı uygulayarak yapıştırıyoruz. Zaten tek tarafını pişirdiğimiz için kolay bir şekilde yapışıyor. Güzel yapıştırmaya özen gösterelim. Ee, bir de kızartacağız çünkü. Güzel yapıştırmazsak eğer tavada açılabilir. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde de yapıştı. Hemen bir tane daha yapalım. İçlerini cevizle doldurduğumuz taş kadayıflarımızı bol kızgın yağda kızartıyoruz. Kızaran taş kadayıflarımızı soğuk şerbetimizin içerisine atıyoruz. Taş kadayıflarımızı şerbetimizin içerisinde şöyle birkaç saniye döndürdükten sonra tabağımıza alabiliriz. Taş kadayıfımız servise hazır. Muhteşem oldu. Hemen tabağımıza alıp kıvamına ve dokusuna bakalım. Taş kadayıfımız servise hazır. Tam kıvamında harika bir taş kadayıf tarifi oldu. Hemen şöyle bir tanesinin kıvamına da bakalım. Harika bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.